Arkadaşlar merhaba. Bugün milli mücadele konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda Amasya görüşmelerine değinirken şöyle bir madde geçiyordu. Osmanlı Mebusan Meclisi toplantı yapacaktır gibi bir madde vardı orada. 12 Ocak 1920'de de Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da son defa toplanıyor. Bu toplantıda meclisin aldığı en önemli karar misak-ı milli kararların kabul edilmesidir. İtilaf devletleri böyle bir karar alınacağını beklemediği için toplantının yapılmasına müsaade ediyorlar, karışmıyorlar. Ama misak-ı milli kararlar kabul edilince Mebusan Meclisi'ni apar topar dağıtıyorlar. Anadolu'dan gelip toplantıya katılan bazı milli mücadele taraftarı milletvekilleri tutuklanıyor, bazıları Malta'ya sürülüyor, bazı milletvekilleri de kendi çabasıyla Anadolu'ya kaçmayı başarıyor. İtilaf devletleri aynı zamanda misak-ı milliye tepki olarak da İstanbul'u resmen işgal ediyorlar. İtilaf devletlerinin misak-ı milliye bu kadar karşı olmalarının sebebi orada çok önemli kararlar var. Misak-ı milli kararları genelde şifreli bir şekilde veriliyor, daha akılda kalıcı olsun diye. Biz de o şekilde verelim. Genelde şifre kara borsa şeklinde oluyor. O sıraya göre maddelerine tek tek değinelim şöyle. 1. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Azınlıklara verilecek haklar yabancı memleketteki Türk Müslüman insanlarına verilecek haklar kadar olacaktır. Yani daha fazlası olmayacaktır. Aynı zamanda azınlıklara bağımsızlığı tehlikeye düşecek herhangi bir hak verilmeyecektir. Kars, Ardahan, Batum, Batı Trakya, Arap memleketlerinde gerekirse halk oyuna gidilecek. Yani referandum yapılacak oralarda. Boğazların egemenliği bizim olacak. Ticaret gemilerin geçişi ise kurum kararına bırakılacak. Osmanlı borçları ayrılan devletler arasında bölüşülecek. Milli sınırlar bir bütündür, bölünemez şeklinde sınırlardan bahsedilmiş. Evet, misak-ı milli kararlarına baktığımızda gerçekten çok önemli kararlar olduğunu görüyoruz. Tabi Mebusan Meclisi'nin kapatılmasıyla birlikte yeni bir meclisin kurulmasının gerekliliği ortaya çıkıyor. İstanbul'dan Anadolu'ya kaçan milletvekilleriyle birlikte yeni bir meclis kuruluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de resmen açılıyor. Meclis toplamda 115 milletvekiliyle açılıyor. Meclisin açılış konuşmasını meclisin en yaşlısı olması dolayısıyla Sinop Milletvekili Şerif Bey yapıyor. TBMM'nin açılmasıyla birlikte TBMM'ye karşı olanlar bir takım ayaklanmalar çıkarıyorlar. Bunlara da böyle kısaca değinelim. İstanbul hükümetinin TBMM'ye karşı çıkardığı ayaklanmalar, Anzavur ayaklanması ile Kuvayi İnzibatiye ayaklanmaları, İtilaf devletleri ile İstanbul hükümetinin ortaklaşa çıkardığı ayaklanmalar, Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Afyon, Yozgat, Konya ve Milli Aşireti isyanlarıdır. Azınlıkların bulunduğu bölgede bağımsız devlet kurmak için çıkardığı ayaklanmalara da azınlık isyanları diyoruz. Düzenli ordu kurulduğunda düzenli orduya katılmak istemeyen Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar da var. Bunlar Çerkez Ethem ile Demirci Mehmet Efe isyanlarıdır. TBMM de isyanlara karşı bir takım önlemler alıyor. Onlara da kısaca değinelim. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılıyor. İstiklal mahkemeleri kuruluyor. İstanbul hükümetiyle tüm ilişkileri kesiliyor ve düzenli ordunun kurulması sağlanıyor. Bunlar da TBMM'nin isyanlara karşı aldığı önlemler. Konu özetini bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi soru çözüm kısmına geçebiliriz. Sivas Kongresi'nde oluşturulan temsil heyetinin görevi aşağıdaki kurumların hangisinin oluşturulmasıyla sona ermiştir?
A. TBMM, B. Son Osmanlı Mebusan Meclisi, C. Düzenli Ordu, D. Kuvayi Milliye, E. Cemiyetlerin kurulması. Milli mücadele döneminde yürütme görevini üstlenen temsil heyetinin görevi TBMM'nin açılmasıyla sona eriyor. Cevabımız A şıkkı TBMM. İlk TBMM'de Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı makamlarından hangilerinin kurulması ile ilgili bir karar alındığı söylenemez. İlk TBMM'de sadece Meclis Başkanı seçilmiştir. Cumhurbaşkanı ile Başbakanın seçilmesi ise Cumhuriyet'in ilanından sonra yapılmıştır. Daha doğrusu Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yapılmıştır. Cevabımız o yüzden yalnız 3 C şıkkı. Mustafa Kemal Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasına karşıydı. Ona göre ulusal iradenin bu şekilde belirlenmesi söz konusu değildi. Mustafa Kemal bu görüşü savunurken aşağıdakilerden hangisini kanıt gösteriyordu? A. Padişahın İstanbul'da bulunması, B. İtilaf devletlerinin donanmasının İstanbul'da bulunması, C. Zararlı cemiyet merkezlerinin İstanbul'da olması, D. Kendisinin İstanbul'a gidemeyecek olması, E. Milletvekillerinin güvenilmez olması. Mustafa Kemal bu toplantının İstanbul yerine Anadolu'da daha güvenli bir yerde olmasını istiyordu. Bunun en büyük sebebi ise İstanbul'un İtilaf devletlerinin kontrolünde olmasıydı. Buna en yakın şık B şıkkı, İtilaf devletlerinin donanmasının İstanbul'da bulunması. Cevabımız da bu yüzden B şıkkı. 23 Nisan 1920'de Ankara'da açılan meclise Türkiye Büyük Millet Meclisi adının verilmiş olmasında. 1. Saltanat yanlılarının mecliste olması, 2. Ulusal egemenliği temsil etmesi, 3. Azınlıkların temsilcilerinin bulunmaması. Durumlarından hangileri etkili olmuştur? İsme baktığımızda aslında cevap kendini gösteriyor. Büyük Millet Meclisi demek, bu meclis millete aittir demek. Bunu da sadece ikinci seçenekte yer alan ulusal egemenliği temsil etmesinde görebiliyoruz. Diğer iki seçeneğin de isme herhangi bir şekilde yansıdığını söyleyemeyiz. Cevabımız bu yüzden C şıkkı yalnız 2. TBMM'nin Ankara'da açılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? A. İstanbul'un işgal edilmesi, B. Takrir Sükun Kanunu'nun çıkarılması, C. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, D. İstiklal Mahkemelerinin kurulması, E. Tekalif-i Milli Emirlerinin çıkarılması. Cevabımız A şıkkı İstanbul'un işgal edilmesi. Ama şıklarda şöyle bir maddeler de olsaydı onlar da doğru olacaktı. Ankara'nın merkezi bir konumda olması, güvenli bir bölgede yer alması, Anadolu ve Batı arasındaki iletişimi daha kolay sağlayabilmesi gibi maddeler olsaydı onlar da doğru olurdu. Ama onlar seçenekte yok. Olanlar arasında ise İstanbul'un işgal edilmesi doğru cevabımızdır. Cevabımız A şıkkı. TBMM'nin Kuvvetler Birliği ilkesini benimsemesi yargılarından hangilerini doğrulamaktadır? 1. Başkentin Ankara olacağı, 2. Yasama ve yürütme yetkilerinin mecliste olduğu, 3. Meclis üyelerine dokunulmazlık hakkı verildiği, 4. Demokrasinin güçlendirilmeye çalışıldığı, 5. Kararların hızlı alınmasının kolaylaştığı. TBMM'nin Güçler Birliği ilkesini benimsemesinin temel sebebi şudur. Hem tüm yetkilerini kendine toplamak, hem hızlı karar almak, hem alınan kararları hızlı bir şekilde uygulamaya koymak. Seçeneklere baktığımızda yasama ve yürütme yetkilerinin mecliste olduğu ikinci seçenek, bir de kararların hızlı alınmasının kolaylaştığı beşinci seçenek doğru olarak verilmiştir. Cevabımız 2 ve 5, D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf devletlerinin milli iradeye tahammül edemediklerinin kanıtıdır?
A. Yunanlılar eliyle Anadolu'yu işgal etmeye çalışmaları. B. Sevr Antlaşması'nı dayatmaları. C. Meclis-i Mebusan'ı işgal edip kapatmaları. D. Kapitülasyonlarda kararlı olmaları. E. Doğu Anadolu'da Ermeni ve Kürt devleti kurmaya çalışmaları. Cevabımız C şıkkı, Mebusan Meclisi'ni işgal edip kapatmaları. Mebusan Meclisi İstanbul'da son defa toplandığında Misak-ı Milli kararlarını kabul ediyor. Toplantıda çıkan en önemli karar da zaten buydu. Misak-ı Milli kararlarını da biliyorsunuz neredeyse hepsi milli iradeye ve bağımsızlığa dayalı kararlardır. Bu da İtilaf devletlerinin işine gelmediği için apar topar Mebusan Meclisi'ni kapatıyorlar. Cevabımız bu yüzden C şıkkı, Meclis-i Mebusan'ı işgal edip kapatmaları. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri TBMM'nin otoritesini sağlamlaştırmak için aldığı kararlardandır? 1. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun kabulü. 2. Afganistan ile dostluk antlaşmasının yapılması. 3. Düzenli ordunun kurulması. TBMM ve milli mücadeleye karşı çıkanları yargılamak amacıyla Hıyanet-i Vataniye Kanunu kabul ediliyor. O yüzden birinci seçeneğimiz doğru. Belli bir noktaya kadar yerel cemiyetlerle getirilen milli mücadele artık düzenli bir orduya ihtiyaç duyuyordu. Bu yüzden de düzenli ordunun kurulmasını da otorite sağlamlaştırmak amacıyla alınan kararlardan söyleyebiliriz. Ama Afganistan ile yapılan dostluk antlaşmasını bu kapsamda ele alamayız. Cevabımız o yüzden 1 ve 3 E şıkkı. Birinci TBMM'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Güçler Birliği ilkesinin benimsenmesi. B. Meclis hükümeti sisteminin uygulanması. C. Medeni kanunu onaylaması. D. Meclis başkanının hükümetin de başı olması. E. Yargı yetkisinin meclisin de elinde olması. C. Medeni kanunu onaylaması birinci TBMM'nin özellikleri arasında değildir. Zaten birinci TBMM'nin döneminde yaşanmış bir olay da değildir. Medeni kanun daha sonra kabul edilmiştir. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi 28 Ocak 1920'de yayınlanan Misak-ı Milli'de yer almamıştır? Misak-ı Milli kararlarını şifreli öğrenmekte fayda var. Şöyle yan tarafa şifreli bir şekilde göstereyim, daha akılda kalıcı olacaktır. Burada da görüldüğü gibi azınlık hakları, boğazlar, sınırlar, kapitülasyonlar yer alırken savaş tazminatı yer almıyor. Cevabımız bu yüzden D şıkkı, savaş tazminatı. Osmanlı Devleti'nin yabancılara verdiği kapitülasyonlara ilk tepki aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir? A. TBMM'de, B. Misak-ı Milli'de, C. Sivas Kongresi'nde, D. Amasya Genelgesi'nde, E. Amasya Görüşmesi'nde. Kapitülasyonlara ilk tepki Misak-ı Milli'de verilmiştir. Misak-ı Milli'de kapitülasyonlarla ilgili alınan karar şöyle: Siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan her türlü sınırlamalar kaldırılacaktır. Kapitülasyonlara karşı da ilk defa bu şekilde karşı çıkılmıştır. Cevabımız B şıkkı, Misak-ı Milli'de. Bir dahaki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.